Esselamun Aleyküm sevgili dünya oyuncusu kardeşim. <laughs> Bugün naçizane kameranın önünde değil, kameranın arkasındayım. Nitekim çünkü böyle bir video yapmak istedim bugün sizlere. Gümüş, yani evdeki gümüş, işte atıyorum çatal bıçaklarımız, işte ne bileyim çaydanlık oluyor mesela ya da vesaire aksesuarlarımız, işte gümüş yüzüklerimiz, küpelerimiz, kolyelerimiz vesaire nasıl ev ortamında ve çok ucuz bir bütçeye, yani hiç neredeyse, yani çok ucuz birkaç liralık bir bütçeye nasıl temizlenir diye bir video. Yani nasıl temizlenirden ziyade hem temizlenilir hem de parlatılır diye bir video naçizane size söylemek istedim, yapmak istedim. Çünkü bu videoyu epeydir düşünüyordum aslında. Lakin bir sürü şey olunca bu zamanı buldu. Bu tekniği aslında ben kardeşimden öğrendim. Kardeşim de gümüş sever bir kişi. Ve kendi gümüş objelerini bu şekilde parlattığını bana söyledi. Bir tane böyle zincirli kolye ucum vardı. Onun üzerinde denedim, baktım çok güzel parladı. Hatta böyle kahverengiye dönmüştü o. Abi baktım çok güzel parladı. Dedim bunu insanlarla paylaşmalıyım ki insanlar boşu boşuna gümüşçülere gümüşlerini götürtüp neredeyse parça başına 10 lira 15 lira temizlik ücreti vermesin. Mesela şöyle bir yüzüğüm, mesela bu yüzükleri buldum ben. İşte şimdi ben bu yüzükleri götürsem nereden baksanız yani sadece şu yüzüğü parlatmakta, gerçi bu da parlak bir yüzük ama <laughs> durmaktan, yani beklemekten, yani kullanılan bir yüzük değil. Durmaktan, beklemekten böyle bir hafif yani bekleme karartısı olmuş gibi bir şey. Nitekim aslında parlak ama hani biraz bir ton hani şey olmuş. Ben mesela bu yöntemle kahverengiye dönmüş. Hani artık mesela kahverengiye dönmüş kolye ucunu ve zincirini parlattım. Çok başarılı bir sonuç aldım. Bu yüzden size bunu söylemek istedim. Yani sizinle bunu paylaşmak istedim. Sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Şimdi ihtiyacımız olan, normalde ben mesela bunu lavaboda yapıyorum. Lavaboda hani hemen suyun altında işte yapı veriyorum hemen. Ama burada tabii ki video çekeceğim için ve göstermek istediğim için böyle bir düzenek kurdum. <laughs> Burada bir tane yoğurt kovasında annem de bu kovayı ne yaptıysa yapış yapış olmuş. Elim her tarafım yapış yapış oldu bunun yüzünden. Neyse işte bu kovayın içine bildiğiniz musluk suyunu doldurduk. Yani şu musluk suyu. Başka hiçbir şey yok içinde. Burada bir diş macunumuz var. Bu herhangi bir diş macunu olabilir. Böyle dandik dundik diş macunlarıyla olur mu bilmiyorum ama yani orta kalite bir diş macununu ben kullandım. Hani marketlerde satılan, hani mesela atıyorum 3 harfli marketlerde satılan hani pahalı bir diş macunu kullandım yani. Tabii ki ne diş macunları var. Çok daha şeyli diş macunları var ama yani ortalama bir diş macunu diyelim. Yani diş macunu ve eski bir fırçamız var. Eski böyle hani kullanmadığımız bir, ya kullandığınız fırça da olur da tekrar ağzınıza yani götürmek ister misiniz o fırçayı gümüş parlattıktan sonra bilemem. <laughs> Yani kullandığımız malzemeler hani çok zararlı değil ama yani yine de pek tavsiye etmem böyle hani evde sağda solda hani bir şeyleri temizlemek için kullandığınız ikinci el diş fırçası varsa, ikinci el diş fırçası dedim ya. Yani <laughs> eski diş fırçası varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi hemen konuya geçelim. Öncelikle şöyle birazcık fırçamıza diş macunumuzu sürdük. Ve bu gümüş yüzüğümüzü de alıyoruz. Nitekim böyle de yapmak zormuş ha. Şöyle kendim üstten bakayım bari. Şöyle bakınız. Yüzüğümüzün üzerine diş macununu sürüyoruz efendim. Bak kardeşim. Şimdi bu işlemi yaparken size gümüşün faydalarından bahsetmek isterim. Mesela gümüş madeninin insan üzerindeki kullanıldığındaki faydalarına bahsetmek isterim. Birazcık tabii bastırıyoruz. Öyle şey hani kiri püsürüğü gitsin diye. Şöyle biraz şunu süreyim ben, hatta beklesin bu acık burada. Yine diş macunlu fırçasına sürüyorum. Evet. Öbür yüzüğümüze geçiyorum. Şimdi şöyle ki gümüşün saymakla bitmez faydası var. Yani öyle böyle değil. Çok faydalı bir maden. Öyle ki mesela Bir kere gümüş yüzük takmak kan akışını düzenlediği söyleniyor. Yani gümüş yüzük takmanın kan akışını düzenlediği söyleniyor. Vücudu daha böyle dirençli hale getiriyor deniyor. Efendim. Şöyle içini dışını temizleyelim. Diş macununu sürtelim. Şöyle aynı diş fırçalıyormuş gibi. Şöyle bakınız. Biraz tabii sert yapmak gerekiyor. Azıcık bastırım. Orta sert değil. Aa, burası hatta çikolata mı olmuş? Ne olmuş? Yüzüğün. Şurada çikolata. <laughs> Çikolata kalmış herhalde. Yenmiş. Bakalım çıkacak mı inşallah çıkar. O daha sert bir şeyle temizlense daha iyi olabilir diye düşünüyorum. İçeride kalmış herhalde o. Çıktı. Şöyle. Velhasılı kelam yani. Bir kere radyasyondan koruyor gümüş. Yani bu işte cep telefonlarının vesaire vesaire üzerimizde bıraktığı kanserojen etkileri azaltıyor. Çok önemli. Kanser riskini azaltıyor yani gümüş takı kullanmak. Hatta bunun için gümüş ipliklerden oluşan kazakların vesaire yapıldığını ben duymuştum. Yani zaten gümüşün antibakteriyel <laughs> konuşamadım. İş yaparken de konuşmak zormuş. Yani gümüşün antibakteriyel özelliğinden zaten hani bahsetmeden olmaz. Antibakteriyeldir sonuç olarak. Hatta şöyle bir hikayesi var gümüşün. Bu veba salgını oluyor 14. yüzyılda. O zaman işte milyonlarca insan ölüyor Avrupa'da. Milyonlarca insan ölüyor ama. Öyle böyle bir salgın değil. Ondan sonra bu salgından sadece çingeneler, gümüş kullanan, gümüş elementini, işte takıları falan filan kullanan çingeneler kurtuluyor. Söylentilere göre damarlarını açıyorlar ve gümüş tozunu damardan enjekte ediyorlar ve böylelikle veba virüsünü vücutlarını, bakınız nasıl eldiven sarardı. Hatta görebilirsiniz. Gümüş elementini şöyle suya sokuyoruz. Bakın ne kadar parladı.
Damarlarından vererek gümüş tozunu veba mikrobunu vücutlarından atıyorlar. Yani böyle bir söylenti var tabii ki. Bakınız parlaklığına. Bembeyaz oldu. Pasparlak oldu yani. Hatta şöyle bir şey yapayım suya. Bakın. Bembeyaz oldu yani. Gümüşün o hani gümüşüm ben diyor. Elementin o rengi ortaya çıktı. Tabii ki böyle bol suyla bakınız efendim pasparlak bayağı yeni gibi oldu. Tabii bunun mesela lavaboda daha hani rahat bir şekilde yapabiliriz. Ben şu an bir yandan kameraya çarpmayayım, bir yandan konuşayım, bir yandan iş yapayım <laughs> şeklinde <laughs> davrandığım için hani zor oluyor tabii ki. Ama çok etkili yani gerçekten deneyin. Demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın nasıl parladığı burada görülüyor. Görüyor musunuz? Bakın bembeyaz oldu. Bakın. Keşke öncesi sonrası fotoğraf çekseydim ya. Ama tabii ki belli oluyordur. Bak aklıma gelmedi. Before after yapardım. Tüh. Kollarım da ağrıdı ya. Bayağı şey duruyorum da burada. Bakınız efendim. Çok güzel bir yüzük bu da. Efendime söyleyeyim bakınız. Son 2 dakika. Ben bunları şimdi güzel güzel yıkayacağım tabii ki.
Bayağı yani tertemiz oldu. Yani şöyle koyalım. Şimdi şuraya ataverelim. Pıçık. <laughs> Evet. Mesela şimdi şunu söylemek istiyorum size. Elimi kurulayım da hemen geleyim. Şuradan bir bezle. Şunu ifade etmek istiyorum ki şöyle bir yüzüğümüz daha var. Bakınız burada mesela şu yüzüğe bir öncelikle bakalım. Bu yüzükte oksitlenmiş hatlar yok. Sadece işte üzeri gümüşe işte şekiller verilerek yapılmış bir yüzük. Oksitlenmiş bir hat yok. Burada bakınız. Ama şu yüzükte bakın şöyle siyah yerler var. Görüyor musunuz? Yani bu oksitlenmiş, sonrasında üzeri cila makinesiyle parlatılmış. Yani üzerindeki dışarıda kalan hatlar oksitlendikten sonra, oksitte batırıldıktan sonra dışarıda kalan hatlar cila makinesiyle parlatılmış. Böyle yüzükleri diş macunuyla yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz efendim? O siyah yerler de gidiyor. Yani o siyah yerlerde bildiğiniz beyaz oluyor. Yani gümüşün alttaki gümüş görüntüsü ortaya çıkıyor. Eğer öyle olmasını istemiyorsanız mecburen tabii ki bu gümüşünüzü bir gümüşçüde yaptırmanızı daha önemli tavsiye ederim. Nitekim yoksa hani o siyah yerlerde gidecektir. Bembeyaz olacaktır gümüşünüz. Başka ne söyleyeyim gümüşle alakalı? Yani bu şekilde. Çatallarınızı, bıçaklarınızı, tabaklarınızı yahut gümüş sadece takılar değil farklı aksesuarlarınızı da bu şekilde parlatabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Zaten diş macunu ağzımıza sokuyoruz yani. <laughs> Ama güzelce durulayıp kurulamayı unutmayınız. Ben şimdi daha detaylı temizliğini yapacağım. Ben size öyle gösterdim. Hani bakarsınız mesela işte kirli kalmış yeri varsa biraz daha oralarla yine uğraşabilirsiniz. Mesela içi dışı, içini ben tekrardan bir temizleyeceğim mesela. Yani sadece dışını öyle göstermelik olarak size yaptım. Şimdi gideceğim lavaboda güzelce durulayacağım. Diş macunu üzerinde bırakmayın ve sonra da kurulayın. Bu arada gümüşü saklama, yani daha uzun nasıl parlak kalarak saklayabiliriz? Ondan da azıcık bahsedeyim size. Şimdi gümüş takınız var. Diyelim ki gümüş yüzük, örnek veriyorum.
Bu yüzüğü diyelim ki taktınız günün içerisinde. Sabah uyandınız, taktınız. Eve geldiniz, yüzünüzü parmağınızdan çıkarttınız değil mi? Kutusuna koymadan evvel 15-20 dakika o vücudunuzun sıcaklığı, o teri vesaire gitsin, soğusun diye dışarıda bırakın. Sonra kutusuna kaldırın. Ve hani mesela gümüş yüzüğünüzü çıkarttınız, öyle bir köşeye atmayın. Muhakkak kutusuna koyun. Yani eğer dışarıda bekletirseniz gümüşünüz dışarıda durduğu için kararır. Yani mesela atıyorum çekmece, çoğunuzun belki de şu videoyu izleyen, hani gümüş parlatmak isteyen kardeşlerimin çoğunun böyle bir sorunu olabilir. O yüzden videoyu izliyor olabilirler. Atmayın yani, hani direkt çekmeceye bırakıvermeyin ya da dışarıda bir yere koymayın. Çünkü koyup da uzun süre hani kullanmazsanız tekrardan kararacaktır. Durduk yere gümüş kararır. Mesela hani kutusuna koyun, kutusunda dursun. Böylelikle daha uzun süre kararmamasını sağlarsınız. Doğal taşınız varsa, hani yüzünüzün üzerinde doğal taş olabilir. O doğal taşın da nötralize olması için, yani dışarıya çıktınız değil mi? İşte sizin işte o günkü enerjinizi topluyor. İşte iyi olabilir, kötü olabilir veya dışarıdaki sizin karşılaştığınız, konuştuğunuz insanların nazar deriz. Hani onu topluyor, yani kötü enerjisini topluyor. Bunu nötralize etmek için gümüş yüzüğünüzü kutusuna koydunuz. Bakın şeyim bile sarardı yani. Eldivenim bile sarardı. Şeyine o kadar kir çıktı. Mesela kutusuna koydunuz değil mi? Üzerine bir parça pamuk. Mesela makyaj temizleme pamuğu olabilir. Koyun ve kutusu kapağını öyle kapatın. Yani o taşın pamuğa temas etmesini sağlayın. Bu da doğal taşınızın, yüzünüzün o günkü topladığı enerjiyi nötralize eder. Başka ne diyeyim? Kimyasallardan kaçının. Mesela diyelim ki temizlik yapacaksınız, bulaşık yıkayacaksınız falan filan. Yüzünüzü çıkartın, bir köşeye koyun. Ne kadar da olsa işte çamaşır suyu mesela yüzünüzü, gümüş yüzünüzü karartır. Efendime söyleyeyim işte bulaşık deterjanı, kimisi mesela bulaşık deterjanı iyi geliyor diyor. Kimisi iyi gelir, kimisi gelmez. Mesela videolarda ben görüyorum, bakıyorum. Şey var, karbonatla temizleme yöntemini söylüyorlar. İşte limon damlatıyorlar karbonata vesaire. Mesela bu çok tehlikeli. Yani yüzüğünüzü çizer. Mesela şu tarafları, şu tarafları çizer. Çizik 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 o karbonatın tanecikleri yüzünüzü çizer, yüzünüz çizik çizik olur.
Yani hiç gerek yok. Zaten dişleri de beyazlatmak için mesela videolar var, öyle karbonatla yapıyorlar. Çok zararlı. Yani ilkten beyaz gibi görünebilir ya da ilkten yüzünüz de parlamış gibi görünebilir. Ama o kılcal çizikler sonrasında daha çok sararmasına, daha çok yani dişlerinizin de gümüş takılarınızın da daha çok sararmasına ve çizilmesine sebep olur. Bu yüzden en söylediğim yöntem en sağlıklısı. Tavsiye ediyorum. Yani böyle bir şeyi sizinle paylaşmak istedim. Nitekim gidip de gümüşçülere 15 lira 20 lira parlatma ücreti vermeyiniz. Yani alt tarafı bir parlatıyor adam. O kadar para ölür. Ne gerek var yani? Tabii ki burada esnaf kardeşlerimin işine engel olmuş gibi olmayayım ama yani düşün şimdi mesela 3 tane yüzük var. Götürsem 20 liradan 60 lira yapar. Bugüne bugün tasarruf devrindeyiz değil mi azizim yani? Evet. Neyse, acısıyla tatlısıyla aradaki dil sürçmeleriyle falan <laughs> değişik bir video oldu. Kamera önünde olmaya alışkınım ya, arkasında olmak biraz garip geldi. Bir de ayrıyetten hem video ile konuşup hep başka iş yapmak, o da zormuş yani gerçekten. Öyle. Rabbim cümlemize parıl parıl yüzükler, parıl parıl efendime söyleyeyim, çatallar, bıçaklar nasip eylesin. Sevdiklerimizle beraber huzurlu, mutlu, nice nice güzel güzel yemekler yiyebilmeyi, sohbetler edebilmeyi güzel güzel Rabbim bizlere nasip eylesin efendim. Tamamen doğaçlama bu arada video, onu da belirteyim yani. <laughs> Selametle. Kapanmadı bu değil. Ne kapanmadı bu? Elim mi terlemiş, ne olmuş bu?